arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni videoyla sizlerleyim arkadaşlar güzeller güzeli başarılı oyuncu Halina Bozdan ben. yakışıklı karizmatik oyuncu Halina yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri hemen kanalımda sizler için video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdilik bunda bu kadar olsun hoşçakalın